Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu video üç bölümden oluşuyordu. Biri Gölcük zirveden Ayyıldız Bike Park'a inişti. Ayyıldız Bike Park'tan da eve dönüştü. Yani biz bunları as- aslında ayrı ayrı yayınlayacaktık. Fakat Ayyıldız Bike Park'a indiğimiz Gölcük zirvedeki inişlerin hiçbirini kamera kaydetmemiş. Bundan dolayı gerçekten çok üzgünüm. Sadece düştükten sonra dinlenmek için oturduğum yerde dersini bekliyordum. Dersini beklerken de kameranın kaydını kapattım. Dersen geldiği zaman açmıştım. Fakat hiç kayda girmediğimi fark ettim. Şu an bunu editlerken. Gerçekten özür dilerim. Gerçekten bundan dolayı üzgünüm.
Çok dik şu an, elim ayağım acıyor. Az önceki e, dönüşte çok kötü göbeği götümü vurdum.
Çek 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 çek.
Dikkat et, dikkat et. Tamam inme, inme, gerek yok. Arka oğlum freni iyi değil bak, inme, buradan ineriz. O zaman kıçını geri ver. Freni bırak direkt in kanka. Ne? Benim şu an götüm acıyor. Düştüm az önce. Dikkat et, bırak freni versen yap. Helal. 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 Evet arkadaşlar şimdi neyse şimdi şu an Ay Yıldız'dayız. Ay Yıldız'dan ineceğiz. Biraz kırdım herhalde. Bir şey var orada. Ona bakacağım eve gidince. Kırdıysam da normal yani. Sele olmasaydı çünkü o sele borusu bana girerdi. Şöyle uzunluğunu göstereyim. Açısı iyi ha bu arada. Açısı çok güzel. Ama şu yani biraz kozmetiğe özen gösterin artık. Ha?
Çamur oldun mu? Her yerim çamur benim.
Abi.
Hadi gittik.
Tamam açıktır şu an. Şeye baksana. Kaskın yanında minik bir mavi ışık olacak küçücük.
Dur beklesene bir. Ha tamam tamam yanım sönüyor.
Tamam hadi gel. Seleyi kırdık da. Beyler önden. Onu da. Umarım görüyorsunuzdur parkuru. Zaten görmem de gerek.
Ya herhalde.
Burası biraz dik. Şeye bak. Bak bir yer. Anladınız.
Ya burada ben. Ya bu yokuştan ne olacak değil mi? Aslında hızlı alsam burayı çıkardım da. Biraz da dinlenmek istiyorum. Hala soluk soluğuyum. Ta Derince'den geldik. Ben İzmit'ten Derince'yi pedalladım. Vapur saatlerinden dolayı falan. Bir de bu korona bizi bitirdi. Ne zamandır sürmüyorum ya. O da beni bitirdi. Hadi beyler açık kamera devam. Tın tın geliyorum arkanıza.
Devam et.
Biraz seleye oturacağım. Kıçım ağrıyor. İnşallah kameranın şarjı bitmemiştir. Geldik. Kamera açık da. Siz oradan mı atlayacaksınız? Tamam çekiyorum şu an. Bas. Siz görür şu an kamerada. Herhalde görüyordur. Helal lan. O da gidiyordu. Yarışmacımız Yaşar.
Bunlar manyak ama.
Vallahi deli amına. Biz biz safe'iz ama. Gerçi biz de nereden indik ha? Oğlum bizden kralı var mı lan? Oradan indik şeyle, D J ile. Siz siz dört atla yüz seksen atmaya devam edin. Allah. Oturdum seleye gidiyorum. Oha lan abi. Hadi eve gidelim. Yalnız ben dizliklerin cırtını sıkacağım. Şu an açık.
Çok iyi indik lan.
Şu an açık, oraya çekmişti.
Götümüz başımız.
Tamam kamera açık, eve gidiyoruz mu?
Şu an akıyor sahile doğru.
Tamam abi, benim sele kırık da önemli değil, teker yaparız. Şey, marinaya kadar çeker herhalde.
Oh!
Hadi gidelim. Şu dizliği çekeyim. Ah. Tamam siz basın, geliyorum.
Sağındayım, sağındayım lan. Aa. Oğlum feleğe kırdım ama oturacağım. Çok yoruldum. Allah'ım çok iyiydi ya. Roket adamlar. Bittim anasını.
Oğlum benden iyi sürücü yok lan. Tekne gençten inmişim, hayırdır oğlum. Çekil lan buradan portakal. Almayayım çatlaklarını. Kaç lan. Portakal yapma portakal. Portakal. Ha. Beyler şurada bir oturup dinlenmeyi hak etmedik mi be? Ha? Bir dinlenmeyi hak etmedik mi be? Ha? Buraya gelin lan. Ah. Geçtim oğlum. Resmen öldüm bugün. Ah. Ah. Çekin bakayım benim resmimi. Çek bakayım resmini, Instagram'a atacağım. Kamera açık şu an ama. Çek çek.
Az önce telefon çekim daha çekiyor.
Hadi lan.
Dersen beni bir video çeksen.
Dur bekle.
Azıcık yaklaş adama.
Şöyle bir piç pozu vereyim.
Haberin yokmuş gibi.
Çok kötü duruyorsa Google takayım.
Dur lan.
Bakayım mı?
Al bak.
Hadi kamera açık lan, hadi gideceğim. Ya amınıza koyayım çekeceğiniz fotoğrafı.